Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size Tilburg'u gezdirmek istedim biraz. Kaldığım mühit. Burası karla kaplı. Markete gidiyoruz kızımla. Kızım da karşı tarafta. O bu tarafa gelmek istemedi <laughs> görüntüyü. Hava acayip soğuk ama temiz hava almak istedik. Bir de size biraz gezdirmek istedim, göstermek istedim buraları. Yerler çok kaygan. Bizim burası böyle. Çok güzel bir mühit. Mahallemiz yani. Park yerleri var böyle bedava. Güzel yerde oturuyoruz. Tilburg'un West tarafında. Buradaki Recep İvedik arabası da her zaman <laughs> dikili buradan bir yakından görelim. Polonyalardan bu son model minikle gelmiş. Çok komik. Tuana. Bu da benim kızım. Yolları görüyorsunuz, acayip buz. Buradaki evler de böyle. Rosemarijnhof. <laughs> Şimdi Albert Heijn'e gidiyoruz. Orayı da biraz çekeyim. Bak şu an iki dakika oldu video. Ne kadar mesafede size görmüş olursunuz market. Hava çok soğuk. Kar yağmasına rağmen yine de çok soğuk yani. Ben üşüyorum. Buradaki evler de çok hoş. Önünde bahçeleri var.
Gördüğünüz üzere Albert Heijn karşımızda. dört dakika bile mesafede değil. Şu an karşıya geçip market alışverişimizi yapalım, değil mi kızım? Arabaya gerek yok yani. Bonusta olan neler var bakalım. İkinci bedava diyor. Ee, kahve. Tuvalet kağıdı yirmi dört parça. İkincisi bedava, on yedi euroya geliyor. Dreft'in makine tabletleri, ilacı ikincisi bedava. Bu genelde aslında pahalı bir market. Aldi ve Lidl'den biraz daha pahalı. Şu an birlikte içeriği de bir gezelim bakalım. Burası da bedava park yeri. Park edebiliyorsun bedava. Karşıda Varşama Excel var. Polonya dükkanı. Haydi içeri girelim. Evet, girmiş oluyoruz. Buradan bir araba alalım. Üzümler F K K. Bonusta iki altmış beyaz üzüm. Kiviler iki seksen. Mangolar da bir elli tanesi. Elmalara bakalım. Kilosu e, iki elli. Portakalın torbası üç yirmi. Bir tane alalım. Mandalina iki yirmi. Kiloyla değil bunlar, torbayla. Burada da helal bölümü var. Helal ne ararsan var yani. Balık kısmı. Pirinçler.
Cips bölümü. Bir tane cips alalım. bir kırka. beş tanesi iki elli. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Şimdi tekrar eve doğru gidiyoruz. Yaya geçidi yok, o yüzden buradan dikkatlice bakarak gölgemiz. Buradan kayınbabama selamlar olsun. O çok istiyordu böyle bir video çekmemi, çekmemi. Allah. <clears throat> Aşırı soğuk. Aşırı soğuk hem de. Dikkatlice geçmemiz lazım düşmeden. Ay, kayıyordum.
Kızım yine önden gider. Kız. Videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.